Bakın böyle elimde kırıldı. Şimdi içini açalım. Sarı bir yumurta boş çıktı bu. Kabuğu ince diğer yumurtalardan. Muhabbet kuşumun yumurtası arkadaşlar. Size şöyle daha iyi gösterebilirim. Bu boş. Şöyle sarısı. Şimdi arkadaşlar size dolu olanı göstereceğim. Bu da boş diyebiliyorum. Şimdi size bu dolu gibiydi. Ve rengi de koyuydu bayağı. Kırılabilecek mi? Elimle bastırayım. Oha. Üf. <coughs> İğrenç koku. Çıkmıyor içinden. Aha, her yere sıçrattım. Bakın içinde ölmüş yavru. Acayip kötü kokuyor ya. Üf, kusacağım.
Ölmüş.
Bak ölmüş, görüyor musun? Gözü falan oluşmuş ama bak. Niye bunun içinde ölür acaba ya? Arkadaşlar siz göremiyorsunuz.
Uy, çok kötü kokuyor. Ne?
Kıracak bir şey getir. Daha iyi, ben elimle sıkınca biraz sıçradı etrafa.
Ne yapayım? Neyle kırar? Çatal içinde de.
Şeyi getir ya. Neyi kırak? Atılacak bir şey getir.
Dur, atılacak bir şey burada vardır kesin. Şey, bıçak. Dur. Ben şimdi halledeceğim.
İçinden yavru böyle çıktı arkadaşlar. Tam net görünmüyor galiba videodan.
Şunu da kessek şöyle kenarına şey yapsak.
Ne o?
Kessek. İlaç kutusunun şurasını keseyim getireyim ben. Üstüne batırsak bunu.
Aa, dur. Dur elimle elimle deldim. İçinden su çıktı şu an.
Sadece su var.
Kırmak daha kolay ya bunları. Bildiğin sarısı var. Bu boşmuş arkadaşlar. Diğer yavruları çıktı ama bu niye içinde öldü acaba? Bir tanesi içinde ölmüş. Bir tanesi de çıktıktan sonra ölmüştü. Bakın. Şu içinde ölen.
Bence onu anne öldürmüştü. Çünkü o kanıyordu.
Bu yumurtadan hiç çıkamamış.
Bence şu en sonunkini anne öldürdü.
Arkadaşlar yumurtalarını kırdığım kuşum burada. Bunlar yavruları. yedi tane yumurtadan sadece iki tanesi çıkabildi ve yaşadı. Bir tanesi öldü maalesef. üç tanesini de zaten kırıp gösterdik. üç taneden de bir tanesi doluydu. Annesi de bu arkadaşlar. Burada da diğer yavruları var. Bu üçü. Bunlar da yeni çıkan yavrular. Anneyi çıkarayım gel. Yavrularını koruyor, beni ısırıyor, gel. Gelmiyor ki size göstereyim. Yavrunu sevebilir miyim? Elimi ısırmaya çalışıyor. Gel sütüm seni çıkarayım gel. Hepsi ısırmaya başladı ya. Gel lan. Video çekiyoruz diye. Normalde hiç ısırmaz hayvan. Normalde hiç ısırmayan hayvan beni ısırmaya başladı. Manyak. Biraz hastayım. Ona rağmen o yumurtanın kokusunu aldım. İçinde yuvalık vardı burada. Bugün çıkarttım onu da. Yuvalığın içi o kadar kötü kokuyordu. İlk defa çürümüş şey gibi kokuyordu. İşte o yumurtadan dolayı kokuyormuş arkadaşlar. Ben yumurtayı hala tutuyordum içi dolu diye. Belki çıkar diye. Yani daha yeni aldım sayılır. Bu kuşlar bugün aldım işte yumurtayı da çıkmayınca. Bunlar mesela yeme düştü. O yumurta kesin çıkmayacaktı yani. Bozulmuş iyice, böyle kötü kokular geldi. Kırdıktan sonra kusacaktım zaten. Süt. Süt. Bakın herkese de saldırıyor. Ya da hangimiz önce çıkacağız diye mi düşünüyor acaba? Çıkarıyorum ya ben hep onları böyle. Ha. Manyak, ne ısırıyorsun? Her yer ısırmaya başlamış. Böyle değildi bu hayvan. Ne oldu buna birdenbire?